Videoda Rise and Shine markasına ait maderise Krem'den bahsetmek istiyorum biraz. Son dönemlerde e-ticaret sitelerinde adından sıklıkla bahsedilen ve en çok satılan ürünler kategorisinde yer alan bu kremi ben de sizler gibi çok merak ettim. Ve özellikle Madecassol kreme muadil olabildiğini öğrendikten sonra da açıkçası en çok ilgimi çeken ve uygun fiyatlı alternatiflerden birisi olması dolayısıyla ürünü hem kendim için hem de sizler için araştırdım. Öncelikli olarak bu krem neymiş biraz bundan bahsetmek istiyorum. İçerisinde bulunan doğal bitki özleri ile cildinize yoğun bir bakım yapıyor ve ayrıca tıpkı Madecasol'de olduğu gibi içerisinde bunun da Centella Asiatica bitki özü bulunuyor. Bu sayede de kuruluk kaynaklı hassasiyeti yatıştırmaya yardımcı oluyor. Derinlemesine nemlendiriyor. Yine aynı şekilde Centella Asiatica bitkisinin özelliklerinden bir tanesidir bu. Cildin sağlıklı görünmesini sağlıyor. Yaşa bağlı çizgilerin oluşumunun önüne geçerken kırışıklıklarının görünümünü de azaltmaya yardımcı olduğu biliniyor. Ayrıca ciltteki renk düzensizliklerinin de oluşumuna engel oluyor. Cildin daha taze, daha canlı ve daha pürüzsüz görünmesine yardımcı oluyor. Kullanım şekli ise bir miktar ürünü alıp ihtiyaç duyulan bölgeye dairesel hareketlerle masaj yaparak uygulayabilirsiniz. Kullandıktan sonra yıkanması gerekmeyen ürünlerden bir tanesi. Özellikle gece yatarken cildinizi derinlemesine nemlendirirken aynı zamanda kırışıklık karşıtı bir bakım yapmak isterseniz oldukça uygun fiyatlı alternatiflerinden birisi olduğunu söylemek isterim bu kremin. Kremin şimdilik 40 ml ürün içeriğine sahip bir ambalajı bulunmakta ama ilerleyen günlerde çok satan ürünlerden birisi olduğu dolayısıyla belki 100 ml formatı da piyasaya sürülebilir. Çünkü çok sevilen ürünlerden bir tanesi. Yalnızca ürünü direkt olarak güneş ışığına maruz bırakmamanız gerekmekte ve aşırı sıcaktan korumanız gerekmekte. Yapısı bozulabilir ya da istenmeyen bir etkiye sebep olabilir. Bu yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor. Ürün hem Trendyol'da satışa sunulmakta hem de Rise and Shine Kozmetik'in kendi orijinal web sitesinde satışa sunulmakta. Orijinal web sitesindeki satış fiyatı 80 Türk Lirası. Fakat Trendyol'da şu an aynı ürün içeriğine sahip yine Rise and Shine markasına ait olan satıcıdaki satış fiyatı 67,88. Artı kargo ücretiyle muhtemelen aynı fiyata denk geliyor bu ürünler. Ben ürünün kullanıcı yorumlarından bahsetmeden önce satın almak isteyen kişilerin satıcıya sormuş oldukları ve satıcıdan almış oldukları cevapları sizinle paylaşmak istiyorum. Bu kısım benim için oldukça önemli çünkü ürün almadan önce merak ettiğiniz bir nokta varsa satıcıya sorduğunuzda eğer satıcı size objektif bir şekilde cevap veriyorsa ürünü sanki esnaf birisinden alıyormuş gibi hissediyorsunuz. Karşınızda bir muhatap olduğunu bilmek de bu anlamda oldukça güven tazeliyor insanda. Şöyle ki bir kullanıcı şöyle bir soru sormuş. Merhabalar, sabunla yüzümü yıkadıktan sonra yarım saat sonra kremi sürdüm. Burun çevremde de kızarıklık oldu. Gün boyu geçmedi. Normal mi kızarıklık yapması demiş. Cevap olarak satıcı da lütfen lif tarafını ılık su ile ıslatıp yumuşatın. Çok fazla baskı uygulamayın. Hafifçe uygulayın. Üzerine de kremi sürün demiş. Açıkçası neyden bahsetti anlamadım. Çünkü lif tarafı diyor. Bu bir sabun değil. Çünkü lifli sabunları da var Rise and Shine'ın. Sanırım burada bir akıl karışıklığı olmuş.
Bir başka kullanıcı şöyle bir soru sormuş. Yağlı cildim var, kullansam yan etkisi olur mu? Biraz tedirgin oluyorum açıkçası demiş. Satıcı da Rise and Shine cilt bakım kremi yoğun içeriğinden kaynaklı yağlı ciltlere tavsiye etmiyoruz demiş. Bakın bu da oldukça güzel bir şey. Aşırı yağlı bir cilt tipine sahipseniz bu kremi tercih etmemenizde fayda bulunmakta. Yağ kusmasına sebep oluyormuş. Maderise krem ve sabunu emziren anneler kullanabilir mi demiş bir kullanıcı. Sabunumuzu kullanımını sağlayabilirsiniz. Maderise ise emzirme ve hamilelik dönemindeki kadınlarda doktora danışılarak kullanılması sağlayabilecek ürünlerden bir tanesi demiş. Bu anlamda da emziren ve gebe olan kadınların kullanmadan önce mutlaka bir doktora danışmasında, fikir almasında fayda bulunmakta. Siz ne düşünüyorsunuz? Maderise krem hakkında satın almayı düşündüğünüz ürünlerden bir tanesi olabilir mi sizin için? Ya da eğer kullanma imkanınız olduysa bu üründen memnun kaldınız mı? Kullanmaya başladığınız andan itibaren sizdeki etkileri neler? Aşağıda bulunan yorumlar kısmından benimle ve bu videoyu izleyen diğer kişilerle paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.